Hepinize merhaba arkadaşlar. Kartal Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Beni de sorarsanız, soruyorsunuz yorumlarda da sık sık. Beni de sorarsanız iyiyim arkadaşlar. İki çocuklu hayata alışmaya çalışıyorum. Bebeğimizle Emir içeride. Babası onlarla ilgileniyor. Bebeğimiz uyuyor. Karnını doyurdum. Emir de babasıyla oyun oynuyor galiba. Ben de mutfağa geçtim. Yemek hazırlığına başlayacağım. Yemek hazırlığına başlamadan önce size göstermek istediğim bir şeyler var. Ramazan az önce çarşıya gitti geldi. Birkaç eksik vardı, onları aldı. Bana doğumda Ramazan çiçek alamamıştı. Şöyle A101'e çiçek gelmiş. Zambakmış galiba. <laughs> Görünce almış. Hastaneye alamadım İrem diye. Biliyorsunuz biz hastanedeyken çoğu yer kapalıydı. Kantinler falan da kapalıydı. O yüzden çiçek falan alamamıştı bana. Şöyle A101'den de görünce canlı çiçek almak istemiş. Buna saksı alacak bir tane de. Saksıyı dedi A101'de bulamadım. Bulsam alacaktım dedi. Saksısını da alıp bunu kaldıracağım. Şöyle ben internetten araştırdım birkaç. Böyle çok güzel renkleri de açıyor zambak. İnşallah bunu da kaldıracağım arkadaşlar. Daha sonra da bir tane kargomuz vardı. Çarşıda onu da aldı geldi. Takipçimiz bana hediye gönderdi sağ olsun. Gerçekten bu kadar değerli bir hediyeyi beklemiyordum arkadaşlar. Şöyle hediye göndereceğim dedi ama ben bebeğimize veya Emir'e gönderir diye tahmin ettim. Ama bana çok güzel bir tane hediye göndermiş sağ olsun. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, Türk kahvesi makinesi. Dediğim gibi gerçekten bu kadar değerli bir hediyeyi beklemiyordum. Kutuyu açınca çok şok oldum vallahi. Türk kahvesi makinesi göndermiş bana. Arzum Okka Mini Pro yazıyor üzerinde. Şöyle sizlerle de paylaşmak istedim. Eğer buradan da beni izliyorsa çok ama çok teşekkür ediyorum. İsmimi verme İremcim dedi. O kendini biliyor. Buradan ona çok ama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten beklemiyordum yani böyle bir hediyeyi. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar, tek cezveli bir Türk kahvesi makinesi. Umarım görünüyordur kamerayı da. Alelacele ayarladım vallahi. Şu şekilde. Şu da kaşığı, ölçü kaşığı.
Artık dedi senin yorulmanı istemiyorum dedi. O yüzden dedi senin işine yarayacak bir hediye göndermek istiyorum yazmış. Sağ olsun, çok ama çok beğendim şu şekilde. Artık kullanacağız. Kullandığımız günlerde hep birlikte görürüz inşallah. Şu içinde kullanma talimatı var galiba. Daha önce hiç Türk kahvesi makinesiyle Türk kahvesi yapmadım. Bilmiyorum nasıl yapılacağını. Şurada şey var, kullanma kılavuzu var. Buradan bakarım artık. Gerçekten işime çok yarayacak. Misafirler falan geldiği zaman hemen iki çocukla Türk kahvesi yapmak artık çok kolay olacak arkadaşlar. Buradan tekrar teşekkür ediyorum takipçime. Sağ olsun, Allah razı olsun. Kesesine bereket olsun. Güle güle kullanacağım inşallah. Ben de çok ama çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak isteyip teşekkürümü de etmek istedim. Evet, hediyem de bu şekildeydi arkadaşlar. Hediyelerim daha doğrusu. Ramazan'ın çiçek hediyesi, takipçimin de Türk kahvesi makinesi hediyesi. Gerçekten ikisine de çok mutlu oldum. Uzun zamandır da video çekmiyordum galiba. En son neyi çekmiştim? Emir'in tepki videosunu çekmiştim galiba. İnsan video çekmeye çekmeye video çekmeyi de unutuyor vallahi. Ne söyleyeceğimi de bilemiyorum arkadaşlar. Güzel dilekleriniz için, güzel dualarınız için çok ama çok teşekkür ediyorum hepinize de. Bebeğimize hayır dualarınız için, tebrikleriniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bakalım iki çocukla hayatımız, maratonumuz başladı. Bugün kaç gün oldu? 12 gün mü? 13 gün mü? Öyle bir şey oldu. Ramazan da evde çalışmıyor oruç sebebiyle. Oruçtan sonra başlayacak. Bilmiyorum vallahi, Ramazan şimdi bana çok ama çok yardımcı ama işe başlayınca nasıl olur bilmiyorum. Şu an bana çok yardımcı yani. İşe başladıktan sonra bayağı bir zorlanacağım galiba. Bakalım artık bir şekilde idare etmeye çalışacağız arkadaşlar. Annelerimizi soruyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Benim annem uzak. Ben Gülağaç'ta kalıyorum. Annem de Gülağaç'ın bir köyünde kalıyor. Kızılkaya köyünde kalıyor. Gelemiyor yani. Her istediği zaman gelemiyor. Kayınvalidemle de uzağız arkadaşlar. Böyle çok uzağız yani. Böyle yürüyecek mesafede yakın değiliz. Bayağı bir uzağız. Böyle yürüyerek bir saat falan buluyor. O da belinden rahatsız. Her istediğinde gelemiyor. Artık kendi başıma ne yapabilirsem çocuklara bakmaya çalışacağım. Yaşayıp göreceğiz artık.
Ama ikinci çocukta daha bir farklı oluyor. Yani ilk çocukta yaşadığın tecrübeler, böyle bocalamıyorsun yani, şaşırmıyorsun. Aa bu böyle miymiş, şu şöyle miymiş demiyorsun. İlk çocuktan işte tecrübelerle, internetten araştırmalarımla, okuduklarımla, çevreden duyduklarımla bir şeyler yapmaya çalışacağım inşallah. Şimdi yemek hazırlıklarına başlayacağım arkadaşlar. Bebeğimiz de uyuyorken, Ramazan'da Emir'le oynuyorken, vakit geçiriyorken ben de yemeğimizi hazırlayayım. Hadi bakalım. Akşam yemeği hazırlıklarına başladım. Öncelikle bir çorba yapacağım. Tenceremi çıkardım. İçine 2 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Ne çorbası yapacağım? Düğ çorbası yapacağım arkadaşlar. Şöyle 2 tane de kuru soğanımı soydum. Geçen Ramazan bir video çekmişti ya. Eşim hazırladı akşam yemeğini diye bir videomuz vardı. Orada işte göstermiş. İrem düğ çorbası yaptı diye. Birçok kişi de merak etmiş düğ çorbası nedir, nasıl yapılır. Biz hiç duymadık. Hatta düğün çorbası sananlar bile olmuş. Düğün çorbası değil arkadaşlar. Bu düğ çorbası. Yani ince bulgur çorbası. Şimdi yapılışını çekiyorum. Umarım sizler de denersiniz, yaparsınız, beğenirsiniz. Şöyle 2 tane öncelikle kuru soğanımı ince ince doğruyorum. Sıvı yağında kavuracağım. Ramazan da bu arada bir markete gitti geldi. Marketten geldikten sonra da çöpleri falan attı. Emir de tabii dışarıdan içeriye girer mi? Onlar şimdi şeyde oynuyor kapının önünde. Bol soğanlı tatlı olur bu böyle. Düğ çorbası, düğ çorbası, düğ çorbası bu arkadaşlar. İnce bulgur yani bizim buralarda düğ diyorlar ince bulgura. İnce bulgur demiyorlar. Çorbanın da ismi düğ çorbası olarak kalmış. Şöyle yağım da ısındı. Evet, soğanlarımı doğradım. Şimdi bunları kavuracağım. Şöyle. Evet, soğanlarım kavrulmaya başladı. Şöyle ocağımı yarıma alıyorum arkadaşlar. Yakmayayım soğanlarımı. Birçok kişi tarif sorduğu için çekiyorum. Bence güzel bir çorba. İçine tavuk suyu falan da katacağım. Şu aralar mercimek çorbası falan içemiyorum. İşte şehriye, yoğurt çorbası, ince bulgur çorbası. Bebeğe gaz yapar diye korkuyorum, mercimek çorbası içemiyorum. Dedim bugün de bunu yapayım ve tarif isteyenler için de videosunu çekeyim. Şöyle biraz daha kavuracağım. Ramazan bunu pek sever. Mercimek çorbasından bile çok sevdiğini söyleyebilirim.
Evet, soğanlarım güzel kavruldu. Şimdi salçasını ilave etme zamanı. Şöyle yarım kaşıktan biraz fazla salça. Bunu da güzelce kavuracağım. Şöyle de nane. Evet, nanemizi de attık, güzel kavurduk. Şöyle bir su bardağı da ince bulgurum var arkadaşlar. Bunu da döküyorum tencereme. Normalde ben göz kararı yapıyordum ama size tarif vermek adına bir su bardağı yapmak istedim bugün. Bakalım ne kadar olacak. Şöyle bunları da güzelce kavuruyorum. Ya bence bu çorba var ya, eskiden yapılan bir çorbaymış. Eskiden şehriye falan ne gezer değil mi? Tel şehriye, arpa şehriye ne gezer? Ninelerimiz yani ebelerimiz bence bu çorbayı yapardı. Eskiden yokluk vardı. Bence bu çorbanın tarihi çok eskilere dayanıyor arkadaşlar. Şehriye çorbasının bir değişiği yani. Ben öyle düşündüm. Normal bulgur çok iri geleceğini düşündükleri için böyle ince bulgurdan çorba türetmişler bence. Bilmiyorum. Güzel fikir ama. Evet, bunu da güzelce kavuralım. Tuzunu da atayım unutmadan. Şöyle unutmadan atayım. Birazdan üzerine sular gelecek zaten. Tavuk suyu ve normal su. Şöyle biraz kavuruyorum bulgurlarımı da, ince bulgurlarımı. Şöyle tavuk suyum var arkadaşlar. Bunu ilave ediyorum. Geçen horoz kaynatmıştım ya, tavuk demişim pardon. Onun sularını böyle tabaklara koymuştum. Bunu ortadan böldüm. Bu buna yeter. Şöyle biraz da kaynamış su ilavesi yapacağım. Yarı yarıya su ve tavuk suyu. Şöyle suyunu göz kararı döküyorum yine. Kıvamına göre. Piştikçe şişecek zaten bulgurlar. O zaman da dökebilirim. Şöyle bir bakalım. Bu da erir gider içinde zaten.
İyi gibi kıvamı. Kaynasın bir bakalım arkadaşlar. Bu bir kaynasın böyle. Su isterse tekrar ilave yaparım. Şöyle altını da açıp pişmeye bırakıyorum çorbamı. Evet arkadaşlar, çorbam pişti. Altını kapattım. Şöyle dumanı üzerinde. Evet, çorbamı şöyle bir kaseye aldım arkadaşlar. Yakından göstermek için. Kıvamı şu şekilde. Ne çok koyu ne de çok sulu. Eğer durdukça şişerse bulgurlarım yemeğe kadar biraz daha su eklerim. O eklediğim suyla tavuğun suyu tam geldi yani. Ne eksik ne fazla. Tarifini istediğiniz düğ çorbası bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler de denersiniz, yaparsınız, beğenirsiniz. Bizim buralarda bilinen bir çorba. Bilmiyorum civar köylerde falan biliniyor mu ama Gülağaç ve çevresinde çokça yapılır bu çorba. Tavuk suyu katmasanız da olur ama tavuk suyu katarsanız daha bir lezzetli oluyor. Normal suyla da yapabilirsiniz. Yemek olarak da tavuk sote yapıyorum arkadaşlar. Şöyle soğanı, biberi kavurdum. Doğrama işlemlerini falan çekmedim. Melemen tarzı yapacağım arkadaşlar. Salçalı bir yemek yapmayacağım. Tavuklarımı falan doğradım. Şunların biraz daha kavrulmasını bekliyorum. Hatta içine 2 diş de sarımsak doğrayacağım şimdi. Canımız bugün de bunu istedi. Sulu yemek, sulu yemek insan ondan da bıkıyor vallahi. Bugün de dedik böyle melemen tarzı, sote tarzı bir şey yapayım. Çorbamız da hazır. Yanına bir de yufka ekmek çıkarırım. Oh mis gibi gider vallahi. Şöyle bunlar da kavrulsun güzel. Sarımsak da güzel lezzet veriyor var ya. Böyle sotelere falan güzel oluyor. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Sarımsağı soğanı bazı insanlar sevmez. Ama yemeklerinde vazgeçilmez vallahi. Kuru soğansız bir yemek yok. Tavuklarımı da şöyle doğradım. Şimdi bunları da ilave edeceğim. Güzelce kavuracağım.
En son domates. Böyle kavurma tarzı bir şey olacak. Adını da tam bilmiyorum. Melemen desem melemen değil. Tavuk sote desem tavuk sote değil. Adı şu an aklıma gelmedi arkadaşlar vallahi. Siz neye sayarsanız artık. Bayağıdır da böyle mutfakta video çekmiyorum ya, unutmuşum. Video çekmeyi falan. Körelmişim. <laughs> Şöyle bunları da güzelce kavurayım. Şöyle tuzunu da atıyorum. Tatlansın. Sonradan ya unutuyorum ya tadını almıyor. Tuzsuz gibi oluyor yemeklerim. Evet, tavuklarım güzel kavruldu. Şimdi şöyle ince ince doğramış olduğum domatesleri 2 tane doğradım. Böyle bol bol olsun. Sofraya tok oturup aç kalkmayalım. Şöyle bir laf var ya arkadaşlar. Tok oturdum aç kalktım. Şöyle bunun üzerine bir kapak getireyim ya, değilse bu şey yapmaz, erimez. Yalnız kapağımız da mükemmel. Bu tavanın şeyi yok arkadaşlar. Kapağı yok. Artık böyle idare edeceksin yani. Bir şekilde piş. Şöyle yapamadım ki. Şöyle yapsam. Yok. Kapakla imtihanım. Tövbe yarabbim. Neyse şöyle dur bakalım. Evet, bu burada güzelce erisin, sotelensin. Daha sonra yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, tavuk sotemiz de hazır arkadaşlar. Şöyle az bir şey toz biber attım. Kaşığın ucuyla renk versin diye. Başka hiçbir şey atmadım. Tuz ekledim işte. Böyle menemen tarzı bir şey oldu. Çorbamı da ısıtıyorum. Şöyle. Hatta biraz daha su katabilirim. Bulgurlar şişmiş. Şurada da yufka ekmeğimiz var. Bunu da dolaptan çıkardım. Yufka ekmekle birlikte çok güzel gider sote. Isıtmama da gerek var mı? Bakayım. Yok, soğuk değil, ısıtmam. Ezana da 10-15 dakika falan var. Evet, yemeğimizi yedik. Yemekten sonra Emir'e bir banyo yaptırdık babasıyla. Bayağı kirlenmiş dışarıda oynarken. Elleri falan hep çamurdu değil mi Emir? Tabii yıkadık içeriye gelince de. Yine de şey kalıyor. Toprak şeyi. Hemen banyoya soktuk babasıyla, yıkadık bir güzel.
Bibi.
Onlar ne Emir?
Bibi.
Bakayım.
Mu.
O ne?
At.
Evet, at. Başka?
Emir, seni çok seviyorlar biliyor musun? Bir öpücük gönder seni sevenlere. Bir öpücük gönder. Bir öpücük gönder de. Bir de el salla. Bakın Emir de sizi çok seviyor. Ha? Merhaba de. Merhaba yap. Benim gibi yapıyor. İki elini sallıyor. Bunları say bakalım.
Ne? Bu. Ne tıkı tıkı.
Bakayım. Hanadıgı neredeymiş?
Tıkı.
Bunun kalemi nerede Emir? Bunun kalemi vardı. Suyla çalışıyordu. Emir Allah bilir nereye attı. Bulacağız. Değil mi? Hadi bakalım. Sen burada oyna. Babası da mutfakta şimdi. Birazdan odaya gelecek. Bunlara göz kulak olacak. Ben de çayımızı koyayım değil mi Emir? Bir çay içelim mi? Çay içelim mi çay? Çay diyor çay. <laughs> C.
Ne alo alo.
Ne hangisi arı bakayım? Dur bakalım ne gördü acaba?
Alo.
Allah'ım arı diyor. Evet annem alı. Alı. Alı diyor. Arı mı o?
Alo.
Evet, evet annem o da arı. Şöyle süeterini de giydirdim. Peteklerimiz artık yanmıyor. Üşümesin diye banyodan sonra. Genelde akşamları yaptırıyoruz Emir'i banyo. Böyle dışarıya falan çıkartmıyoruz hastalanmasın diye. Çok dikkat ediyoruz vallahi. Hastalanmadı, hastalanmadı. Bundan sonra da hastalanmaz inşallah.
Bıdı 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 bıdı.
Güzel de kurudu saçı başı. Kurusuyla böyle yatar sabaha kadar da iyice kurumuş olur zaten. Evet arkadaşlar, sürpriz. <laughs> Emir bıcı bıcı yapıyormuş. Emir bıcı bıcı mı yapıyorsun? Kimin o küvet?
Git.
Git diyor.
Kimin o küvet?
Bin.
Senin mi? Bıcı bıcı yapalım mı içinde?
Bıdı bıdı.
Arkadaşlar küvetle kova bebeğimizin. Geçen Aksaray'a gitmiştik ya. A101'de gördüm. Arabayla gitmişken de alalım dedim eşime. Şöyle balık detaylı. İkisi birlikte takım. Sadece maşrapasını almadık. Küvetle kovasını aldık. İkisine kaç TL ödemiştik?
82.
Aynen 82 TL ödedik. Maşrapasını almadık. Evde var diye. Şöyle bir küvetle kova aldık bebeğimizi artık.
Filesi yok ama filesini de sipariş ettik değil mi?
Aynen öyle. Filesi yoktu. Filesini sipariş verdim. O da sipariş alındı yazıyordu Ramazan, bugün baktım kargoya. Perşembe gününe gelir o da.
Aynen.
Perşembe gününe gelir. Artık bebeğimizi bunda banyo yaptırırız. Benim için de büyük kolaylık olacak. Tek başıma falan yıkayabilirim. Emir bayağı sevdin herhalde. Ne var onları bir say bakalım gel. Şunları bir say hele bak. Şu ne Emir?
Git.
Ne?
Git.
Hingeç. Şu ne?
Bla.
Şu ne?
Hanoi.
O deniz atı.
Ne?
Deniz atı de.
<laughs> Hepsiniz hayır diye Emir de nasıl sevdi bunu.
Şey ama biliyor musun İrem? Böyle biraz kaliteli yani baksana.
Tabii canım.
Ne baba baba baba.
Şey değil yani, yapıştırma değil, böyle baskı.
He baskı baskı aynen.
Anne baba.
Yapıştırma değil.
Baskı olduğundan kolay kolay çıkmaz yani bu.
Bla bla
Aynen.
Kaliteliymiş yani, öyle uzaktan kalitesi bir şey gibi duruyordu da.
bla bla hı. Hı hı.
Aynen güzel ya. Ben de sevdim, kaliteli. Sağlam, inşallah uzun süre gider. Emir de bayağı sevdi bunları. Şu neydi Emir?
Heni.
Neymiş?
Ne bileyim anlamadım ki.
Baba hı hı.
Hı hı.
<laughs> O deniz atı.
Baba hı hı.
Şunun adı ne güzel söylüyor.
Hı hı, tamam tamam.
Baba net net.
Yengeç.
Ha, hingeç hingeç.
<laughs>
Ben ne bileyim ya hingeçini.
Evet, bebeğimizin banyo takımı da hazır arkadaşlar. Dalinini falan da almıştım zaten. Bir tek filesi kaldı yani eksik olarak. Bebekten önce abimiz kuruldu yalnız içine.
Baba bla bla.
Evet annem bula.
Sen yıkana dur, biz gidiyor. Gel Mustafa'ya yetip bakalım.
Hadi bakalım gel. Evet arkadaşlar, bebeğimizin de yanına geldim. İlgilendim, onun karnını bir güzel doyurdum. Altını falan temizledim. Vallahi yeni doğan bebekle ilgilenmek çok zor. Unutmuşum bayağı da. Emir'de neler yaşadım, neler ettiğimi unutuyor insan gerçekten. Altını değiştirmesi, giydirmesi, kuşatması vallahi benim bayağı bir zamanımı alıyor. Şimdi size ne soracağım arkadaşlar?
Şey değil mi İrem, yeni doğan bebek de korkuyorum biraz üstünü falan değiştirirken. Çok nadir oluyor ya, böyle kürdan gibi oluyor kolları falan.
Aynen aynen. Aynen, çok nazik oluyor. Korkuyor insan böyle çok hafif nazik hareketlerle.
Ya kırılacak mı çıkacak mı ne bileyim, böyle küçücük narince insan korkuyor ya üstünü falan değiştirirken çıkartırken.
<laughs>
Hatta öyle kucağına alırken bile acaba bir yerine bir zarar mı vereceğim, bir şey mi olacak, çok narin oluyorlar değil mi?
Aynen. Aynen, çok korka korka böyle, o yüzden çok ilgi, dikkat istiyor arkadaşlar. O yüzden bayağı zamanımı alıyor. Size sormak istediğim bir soru var. Ramazan evde olduğu sürece mutfak tariflerine devam. Benden istediğiniz tarif varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Tatlı tarifleri, farklı tatlı tarifleri ben de elimden geldiği sürece yapmaya çalışacağım. Ramazan bebelerimize bakarken ben de sizlere bol tarif yapmak istiyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, çayımızı da demledim. Birazdan da çayımızı içeceğiz. Videomuzu da burada sonlandırmak istiyorum. Artık videomuzu da sonlandırıp ben de dinlenmek istiyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olup yanındaki zili tıklarsanız bundan sonraki videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Daha güzel videolarda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.